Şimdi bakın C kategorisine yaptırmışsınız. Yani uygun olmayan bir gruba yaptırmış olabilir. Bu turnuva uzun yıllardır yapılamıyordu. Sayın Belediye Başkanımızın güzel bir hamlesiyle tekrar başlamış oldu. Öncelikle kendisine sonsuz teşekkürler ediyorum. Şahsım ve tüm İzmir satranççıları adına.
Aliağa Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu 14. geleneksel satranç turnuvasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Genç kardeşimle yarışıyor.
Turnuvamız 14. kez tekrar ediliyor. Bu çok önemli bir şey. Bir belediyenin bir turnuvaya, bir satranç turnuvasına 14. kez sahip çıkması çok önemli. Bu nedenle belediye başkanımızı İzmir'de bütün satranç oyuncuları, satranç severler adına teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Turnuvamız 200 sporcuyla başladık.
Oldukça keyifli bir salonda, çok güzel düzenlenmiş bir salonda, oldukça nezih bir ortamda turnuvamız devam ediyor. İlk tur başladı. Yarın da 6. turdan sonra turnuvamızın ödül törenini yapacağız ve bitireceğiz. 15.si için iyi dileklerimizi alacağız.
Bu seneki dördüncü turnuvam bu. Üç tane resmi müsabakaya katıldım normal turnuvalar içerisinde. Bir tanesi de sadece görme engellilere yönelik bir turnuva. Çok mutluluk verici tabii. Satranç görme engellilerle normal insanların spor yapabildikleri ender bir alan. Çok mutluluk verici. Aliağa Belediyesi'ne teşekkür ediyorum bu organizasyonu gerçekleştirdiği için. Sık sık bu turnuvalarda yarışmaktan keyif duyuyorum. Davet edildiğim sürece de katılmaya devam edeceğim. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Bizim normal tahtalar gibi değil. Siyah kareler yüksek, beyaz kareler alçak. Siyah taşların üzerinde çivi var. Normal taşların üzerinde de çivi yok. Beyaz taşların üzerinde çivi yok. Biz normal Braille alfabesiyle yazıyoruz notasyonu falan. Arkadaş bize, rakibimiz kendi tahtasında hamlesini yapıyor. Bana söylüyor. Ben kendi tahtamda onun hamlesini yapıyorum. Ben de aynı şekilde ona söylüyorum. Yani dışarıdan görüldüğü kadar zor denemez aslında.